Attack on Titan animesinin çok da güzel bir şekilde e, kontrolörlerle oynamak için yalnız söyleyeyim. Klavyeyle oynamaya kalkışmayın yani P C'ye satın alacaksınız bu oyunu. Zaten bir de konsollara çıktı diye biliyorum. Çok güzel yapılmış anime oyunuyla karşı karşıyayız. Demin üç beş tane Titan'ın ensesinden birer gaflik kestik. Ee, ilk mission'ı S rank ile bitirdik. Ama çok da zor değildi açıkçası. Ondan sonra tamam canım dur. Tamam güzelim, artistik yapma bana. Sasha mı o? Sasha'cığım nasılsın? Bu kızı da çok tatlış buluyorum ben hep. Ee, bir tabii şey değil. Dev waifu Mikasa değil. Ha, bu da Mikasa değilmiş zaten. Okey to. Ee, şimdi bakalım, galiba anladığım kadarıyla harita içerisinde serbest gezme mümkün. Biraz sonra aşağıya atlayıp uçacak mıyız? Yok, şu dayıyla konuşup bir quest açacağız muhtemelen. Ee, level atlama şeylerimiz var. Logistician abla da maşallah herhalde ekibin en güzel kızlarını göndermişler Logistician olsun diye. Ee, New Development diyor. Kaç param var ki benim? bin altı yüz yetmiş. Vallahi bir şey diyeyim mi ben arkadaşlar? Ben şu anda size Blade Length'i de uzun. Ee, çok güzel bir kılıç alayım da verdiğim damage şahlansın. Oh. Ver ver tabi. Vardı kaldım param. bin lirada param kaldı. En iyi de açıkçası şeyi alacağım şimdi. Ee, bakayım en hızlısı hangisi? Benim speed'im bunda yüz. Anchor range'i, Anchor Strength'i yüz altmış. Valla şunu alacağım. Reinforced Gear versiyon biri. Ee, oradaki sayıların detaylarını da şu an size biraz anlatmam zor ama işte halat atma mesafesi, halatı tutturma mesafesi falan filan gibi bir takım detaylar var. Kendi oynayış tarzımı bildiğimden ona uygununu yapmaya çalışıyorum. Ee, bu arada çok da bunları almaya ihtiyacım var mı? Aslında hemen yok. Yani açıkçası ikinci bölümden de gittik. En iyisini alabilecek parayı da verdiler sağ olsunlar. Ee, Logistician abla, bir de adınızı öğrenebilir miyim ya? Çünkü molada falan gelip belki bir <laughs> yani. Herkes de benimle aynı boya. Herkes on dört yaşında galiba. Bunları ne yapacağım hiç bilmiyorum gerçekten ya. Kalsın abi bunlar. Bunlarla upgrade mi yapacağız? Ne yapacağız? Gerçekten de bilmiyorum. Peki hadi bakalım mission'ımıza devam ediyoruz. Ben Eren Yeager. Benden beraber şey kesmeye devam ediyoruz. Ee, ops dur. Ay. Go go. Tamam, aksiyona geldik biz kardeşim.
Aa, şöyle kasaba boyunca seke seke bir geçseydik ya. Şeyden bahsetmiştim bir önceki bölüm. Yani zaten benle beraber izleyerek geldiyseniz çok da
それでは各班に分かれ、巨人の掃討を行ってもらう。中衛を支 援なお伝令による外門が突破され、住民の避難 が完了する。
adamın gözleri artık Titan dövüşmesinden boncuk boncuk olmuş. Ne diyor derseniz ata, Titanlar saldırıyor kardeşim, e, bizi koruyun diyor. Tamam, Jean de biraz yavşak bir adam, onu da anladık artık.
赤間。
待ってください。
おいミカサ、人類滅亡。死なないさ、俺 はまだ。
Ölmem ölmem. Eren Yeager ölür müymüş? O animenin ilk bölümlerini de izlememişiz gibi. No, yok, skip mikip yok. Peki azıcık izleyelim. İşler karışacak.
なあアルミン、こりゃいい機会だと思わねえか。
Armin'i.
調査兵団に入団する前によ、この初陣で活躍しとけば俺たちは新兵にしてスピード昇格間違いなしだ。
ああ、間違いない。
Armin'in gözler tatlış tatlış aşağıya doğru bakıyor.
言 っとくけど、今期の調査兵団志願 者はいっ ぱいいるんだからね。
Eren'in gözler tatlış tatlış yukarıya doğru bakıyor. Niye? Çünkü Eren karizma, Eren yakışıklı, Eren başrol.
誰が巨人を多 く狩れるか勝負だ。数をちょろまかすなよ。さんじゅうよん班前進、前衛の支援につけ。
Deminki küçük zaferimizden sonra
よし、行くぞ。
oh, kılıcımız da karizma ha. Upgrade ettiğim kılıç gelmiş hemen. Ay, bu benim o bölüm bu değil mi ya? Ben bu bölümü izleyeli bir iki sene oldu galiba. Belki sizler de.
状況は、先遣班はどうなっているんだ。
Ee,
アルミンとはまとまって行動した方がいいな。
tamam geldik Armin'in yanına. Evet Armin. Armin. Tamam. Ne yapıyoruz? Yok. Health içmeseydim iyiydi. Ee, ha, B'ye basıyormuşuz.
頼んだぞ。
エレン、エレン、行くよ。もう街中 に巨人が入り込んでいる。
Hatta bayağı...
くそ、俺たちで倒すぞ。
Kardeşim biz zaten ona geldik. Oha. Orada başımız sıkıştı diyorlar galiba. Bu arada koca harita açık ha. Ha. Ee, ben bu yeşile gidiyorum vallahi. Ekseriyetle önerdiler gibi gözüküyor.
支援要請だ、急いで行かねえと。
Oh. Yes.
来やがれ。
Vallahi ben şunun bacağını keseyim.
しっかりしろ。
Oh, şimdi aşağı düşer.
訓練 を思い出せ。
Aşağı düşünce de enseden bir dudak alırım. Hayırlı olsun kardeşim. Aa, alamadık vallahi. Rezalet. Uf.
Oğlum yandan adam geliyor la. Oğlum onu bırak. Aman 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 aman. Oğlum şu adam daha tehlikeli ha. Bacağını keselim düşsün de. Oh, bir tanesini aldık. Tamam. Kardeşim sen de çok delikanlıydın. Şimdi gel bakayım. Hoppa. Aa, complete değil vallahi. Tabii iki vuruşta alamadık çünkü bu sefer.
すまない。
Peki şu kırmızıda bir şey görüyorum.
我々も一緒に戦おう。
Gecikmeden oraya da gidelim. Millete yardımcı olalım. Kimsenin canını ortada bırakmayalım.
やってやる。
Dur bakayım, adam hazır bize bakmıyorken, ulan arkadaş bize bakmıyorken yapıverelim dedik. Aman. Yapma dayı, yapma, ben sana çok sinirli gelirim. Eren normalde bu kadar iyi değil ama biz bir Mikasa level oynuyoruz oyunu galiba. Hoppa, alamadık. Vur bir tane daha. Oğlum kur- öldü mü adam? Oğlum Denyo gibi bana bakıp durma, nasıl sinir oldum herife. E öldü ama galiba. Okey, evet, bir failed attack oldu. Ya e, Titan doldu hayatımız ha. Üf. Pipisiz bedeniyle hayatımıza üstümüze doğru koşuyor vallahi. Hop. Biraz hırslıyım. Hop. Hayırlı olsun. Lazım olursa ben Eren Yeager. Beni nerede bulacağınızı biliyorsunuz. Şurada da bir tane var diyorlar. Yedirmem. Bu vatanın evlatlarını sana yedirmem. İt. Çat. Of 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 of. <laughs> Ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar oyun keyifli be. Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şen olmamdan belki farkındasınızdır ama o mission'ın yarı zamanı geçmiş.
救援要請か。
Bizim de biraz kılıçlar falan gidiyor ama artık eşimizi dostumuzu kurtarmak için elimizden geleni yapacağız. Kestim mi? Kestim gerçekten de ya.
奴らに殺される。
Arkadaşlar Eren Yeager her türlü titanınız itinayla temizlenir. Oh. Aman orada da bir tane daha çıktı. Gel la gel.
悪かった。
Ay.
俺たちも戦うぞ。
Öldü be çocuk ya. Ama abi yetişemiyoruz herkese de.
縁談このであっちにはミーナたちがいるはずだ。
Tipe bak.
本部のある方向だ。
Hop.
ミーナたちと合流して、ついで に補給を済ませよう。
Ah. O bizimkiler kesti valla. İyi ettiniz çocuklar. Ee, return to base mi? No, really?
エレン、アルミン、本部が巨人に襲われてるの。
まずいな。
Ninacım sen endişelenme.
どうにか し ないと補給ができね
Biz o işin üstündeyiz. Hop. Ben bir tanesini aldım beyler. Beyler.
お母さん、ごめん。
え。やってやる。
Beyler ters yapıyor bize.
討伐数追加。
Çekerim emaneti. Subjugate ederim Titan'ı.
奴らが本部にまで。
Olmadı çok.
まさか前衛の先輩方はやられちまったのか。
E gel kardeşim. Kal orada o zaman. Aa, bir de takım arkadaşlarımı kapasitesine, karizmasına göre alabiliyorum ha.
本部はなんとか無事だね。補 給を急ごう。
Tamam, kal şimdilik. Dayıcım. Aa, oh, resupply edecek bir sürü adam çıktı ya. Oo. Dur dur dur. O sinyale gitmeden hemen bir resupply edeyim. Çünkü kılıcım gazım bitiyor. Eren de gazlı çalışıyor biliyorsunuz. Ay bu herifi aldık yine.
新 援団だ。助けないと。
Şurada birileri yok mu ya? Var gibi gözüküyor bak. Çanta manta. Ha okey, şuradaymış. Hemen gidelim oraya. Abi durumlar sıkıntı. Bana hemen malzeme ver. Tamam. Değiştir. Önce gaz. Hop. Sonra kılıçlar. Değiştir kılıçları. Haydi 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 haydi. Oo, zaman geçiyor vallahi. Haydi haydi çabuk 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 çabuk. Oh uç. Dol Karabakır. Ah be, yüzü bize dönük.
あん なの に勝てるわけないよ。
Beyler beni gördü, siz kaçın.
死 にたく なければ戦うんだ。
Öldük mü? Ölmedik. Ensesinden alıverdim bir lokma. Tamam. Şurada bir şey daha gözüküyor. Hemen uçuyoruz. Abiler oyunun tadı çok güzelmiş. Ben acayip kaptırdım kendimi valla.
私たちも戦うよ。
Biraz yavaş açıldı. Evet. Yani beklerken siz de sıkılmış olabilirsiniz mevzular ortaya çıkana kadar.
あっちはトーマスが向かった方だよ。
Bir kolunu aldım. Ensesini bir vuruşta alsam çok daha güzeldi puanım belli ki. Abo! Kaç kaç!
来てくれたか。巨人が流 れ込んできてるんだ。
Hadi yavrum.
仕方ねえ、俺たちで食い止めるぞ。
Aa! Oğlum Armin'i tutmuş.
してやる。
初陣にしては十分な戦果だよな。
Armin'i tutmak var mı la öyle? Aa. Of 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 of. Beyler ortalık karıştı, düzen bozuldu. Ben şunun bacağını bir keseyim. Çünkü iri bir kardeşimiz biraz. Oh, bir bacağını aldım. Öbürünün şimdi ensesine, yok ensesine gideyim derken bacağına doğru gittik galiba. Yok. Oo. Beyler aman dikkat, buralar karıştı.
このでけえ害虫が。
Evet, bunun ensesini aldım.
わかったよ。
Şu iri kaldı bir tek. Ulan iri. Küçücük çocukları yemeye var mısın la öyle? Hadi bakayım. Hadi yavrum hadi. Burası Warrock T R değil. Kickletmedik, banlattık biz sizi oradan. Anam. Oğlum çok büyük heyecanla oynadım yani oyunu. Gerçekten takdirde ettim. Çok iyi gidiyor ya. Ay şerefsiz. Neredesin lan sen? İt. Sen misin lan o?
あれ は大物のお出ましか。
気をつけるんだ、エレン。
Kim? Ne? Decisive Battle Signal. R T'ye basınca o ne be? Ne o?
このでけえ害虫が必ず仕留めろ。
Beyler toplanın. Çok pis döveceğiz birisini. Efendim ağzını yüzünü kıracağız yani. Böyle bir ağız yüz kırmak görmeyeceksiniz daha da. Hadi enseden hadi. Hoppa. Yalnız bir şey diyeceğim. Bir bölüm sonu canavarı olarak sadece iki kere dayağını yedikten sonra olayı bitti.
近くにいた巨人は倒した。やった、作戦 成功だな。
Var mı? Var mı daha? Hey. Hey. Ne la biz burayı bu kadar savunuyoruz?
押されてるの危なくない？
時間がない。
Ninacım sabit, sen sakin ol.
とに かく急ごう。
Daha bak bölümün başı oldu, bir tane health potion içmedim. İşler karışmasın ya.
前衛部隊は総崩れじゃねえか。決して楽 観視していた わけじゃなかったが、これはあまりにも。
Ay, o bölümde miyiz acaba?
奇行した。
Of. Animenin o bölümü. Hatırladınız değil mi? Smiling mi o? Dur.
Ah, ah.
何しやがる。
Yapma, gelme gaza.
よくも友達を。
Gelme yavrum gaza. Ah be. Ah ah ah. Gitti. Gitti.
やめて、やめてください。
Bunu şeyden de hatırlıyorum ya.
そん
Mangadan da animeden de. Boncuk boncuk kötü bakan böyle bir tip vardı. Oğlum kalk lan, eşin dostun ölüyor.
な、な ん で僕 は仲間が食われている光景を眺めているんだ。
Öf. Tatsız. Armin bas gaza git, kendini kurtar bari Armin.
どうして僕の体は動かないんだ。
Ama yok.
ある
Fenaydı. Eren'in burada bir bacağı mı kopmuştu hatırlıyor musunuz? Yoksa ısırılmış mıydı sadece? Oha. Erkek be. Helal.
こんなところで死ねるか。アルミン、お前が教えてくれたから俺は外の世界へ。
Hop. Ha. Şiddeti vahşeti biraz kısmışlar. Normalde Erenciğimizin kendi gidiyor eli kalıyordu. Mikasa Reis durumları duydu. Mikasa Reis Reistir ha. She is angry. She is a very dangerous bitch. Arkadaşlar. Ah ya, subjugation'larımda bu sefer S'ler yapamadım. <laughs> Perfectionist bir adam olduğum için burayı muhtemelen geri oynayacağım. Çok güzel bir bölümdü. Çok iyi bir yerde kaldık. Bu akşamlık ben Attack on Titan'a e, elveda diyorum. Yaklaşık altmış dakika falan bir oyun oynadık sizlerle de beraber. Attack on Titan'ın gazına geldiyseniz, oyunu siz de oynuyorsanız, muhabbetini etmek istiyorsanız spoiler vermemeye dikkat edin. Çünkü izlemeyen arkadaşlarımız olabilir aşağıda. Gerçi bunu izlemek de yani animenin spoilerlarını da ufak ufak barındırıyor. Bundan sonra olacakları biliyorsunuz siz Attack on Titan'cılar. Bayağı da güzel eğleneceğiz inşallah. Attack on Titan oyun serimiz devam edecek. Ben acayip tat aldım çünkü bir kere her şeyin ötesinde. Kendinize iyi bakıyorsunuz dostlar. Hoşça kalın. Bundan sonraki videolarda görüşüyoruz. Description'da, yani videonun açıklamasında benim Steam grubumu ve benim Steam profilimdeki oyunları görebilirsiniz. Onlarla ilgili yorumlarınız, komentleriniz, bilmem neleriniz varsa beklerim. İyi bakıyorsunuz kendinize. Hoşça kalın.
Geekyapar.